Merhabalar, konumuz Veboni ERP sisteminde loyalty tanımları. Loyalty tanımları, tesisinizde konaklayan misafirlerinize sadakat puanı ve para puan kazanımı gerçekleştireceğiniz, gerçekleştirmiş olduğunuz sadakat puanı ve para puan kazanımları avantajlarından faydalandırabileceğiniz sistemdir. Veboni ERP sisteminde loyalty tanımlarını gerçekleştirmek için öncelikle loyalty parametrelerinizi belirlemeniz gerekmektedir. Loyalty parametrelerinizi belirlemek için PMS modülü altında bulunan Setup General Parameters menüsüne giriş yapmanız gerekmektedir. General Parameters menüsüne giriş yapmış olduğunuz zaman Module Type sekmesinden Loyalty parametresini işaretlemeniz gerekmektedir. Loyalty parametresini işaretlediğiniz zaman Loyalty parametreleriniz ekranda görülecektir. Öncelikle görmüş olduğumuz Calculate Money Point parametresi, misafirlerinize para puan kazanımı gerçekleştirmek istiyorsanız işaretleyeceğiniz parametre olacaktır. Currency Type parametresi, misafirlerinize sadakat puanı ve para puan hesaplamaları işleminde hangi döviz cinsini baz alacağını seçeceğiniz parametre olacaktır. Earn Type, kazanım tipi olacaktır. Kazanım tipi, misafirlerinize check-in işleminde mi puan kazandırmak istediğinizi, check-out işleminde mi puan kazandırmak istediğinizi seçeceğiniz parametre olacaktır. Profile Select parametresi, rezervasyon kartı içerisinde bulunan hangi misafirlerinize puan kazandırmak istediğinizi seçeceğiniz parametre olacaktır. Profile Select parametresinde bulunan lider seçeneği, rezervasyon kartı içerisinde bulunan birincil profil, rezervasyon sahibi profil anlamına gelmektedir. Lider profili işaretlediğiniz zaman misafirleriniz sadakat puanı ve para puan kazanımı işlemlerinde sadece rezervasyon kartı içinde bulunan birincil profil puan kazanmış olacaktır. All seçeneği, rezervasyon kartı içinde bulunan çocuklar hariç tüm profillerin puan kazanacağı anlamına gelmektedir. Share to Adults, rezervasyon kartı içerisinde bulunan profillere puanların paylaştırılacağı anlamına gelmektedir. Rate Type seçeneği, rezervasyonlarınızın profillerine sadakat puanı ve para puanı hesaplamaları gerçekleştirme aşamasında check-in date kurunun mu baz alınacağı, hotel date kurunun mu baz alınacağını seçtiğiniz parametre olacaktır. Score Type seçeneği, rezervasyonlarınızın konaklama gecelemeleri baz alınarak ve oda gelirleri baz alınarak puan kazanacağını seçeceğiniz parametre olacaktır.
Tax Exclude seçeneği ise rezervasyonların konaklama gelirleri baz alınacak ise KDV hariç konaklama gelirlerinin mi baz alınacağı, KDV dahil konaklama gelirlerinin mi baz alınacağını seçeceğiniz parametre olacaktır. Tax Exclude parametresi işaretlenirse rezervasyon oda geliri KDV hariç gelir üzerinden sadakat ve para puan kazanımı gerçekleşecektir. İşaretlemez iseniz rezervasyon KDV dahil geliri üzerinden sadakat puanı ve para puan kazanımı gerçekleştirecektir. Tüm parametrelerinizi belirledikten sonra Save butonuna tıklayarak parametrelerinizi kaydetmeniz gerekmektedir. Loyalty parametre tanımlarınızı gerçekleştirdikten sonra CRM modülü altında bulunan Definitions, Loyalty Definitions sekmesine giriş yapmanız gerekmektedir. Loyalty Definition menüsüne giriş yaptığınız zaman Loyalty Definitions ve Loyalty Account Types sekmeleri görülmektedir. Öncelikle Loyalty Definitions sekmesinde Loyalty Kart tanımlarını gerçekleştirmeniz gerekmektedir. Loyalty Kart tanımları misafirlerinizin sadakat puanı aralığında hangi karta sahip olacağını belirlediğiniz sekme olacaktır. Örneğin, ekranda görmüş olduğunuz kart tanımında 1 puan ile 500 puan sadakat puanı arasında puan hak edişi olan misafirlerinizin Silver kart sahibi olacağı tanımı gerçekleşmiştir. Yeni bir tanım gerçekleştirmemiz gerekirse ekranın sağ üst konumunda bulunan artı butonuna tıklayarak öncelikle kart kodumuzu yazmamız gerekmektedir. Kart kodumuzu yazdıktan sonra kart sıralamamızı belirleyeceğiz. Card order ikinci kartımızın olduğu anlamına gelmektedir. Brief sekmesine ise kartımızla ilgili daha uzun bir açıklama yazabiliriz. Gold Card olarak kartımızın açıklamasını yazmış bulunuyorum. Score Begin kartımızın başlangıç skoru olacaktır. Score End de kartımızın bitiş skoru olacaktır. Score Rate, kartımıza özel çarpan vermek istediğimiz durumlarda kartımızın çarpanını belirleyeceğimiz sekme olacaktır. Tüm tanımlarımı gerçekleştirdikten sonra Add butonuna tıklayarak ikinci kartımın kaydetme işlemini de gerçekleştiriyorum. Bu şekilde 1 puan ile 500 puan arası Silver karta sahip olacaktır misafirlerimiz. 5001 puan ile 10.000 puan arasında Gold karta sahip olacaktır. Kart tanımlarını gerçekleştirdikten sonra Loyalty Account Type sekmesine giriş yaparak Loyalty hesaplama tanımlarını belirlemem gerekmektedir. Loyalty hesaplama tanımlarını belirlerken ekranımın sağ üst konumunda bulunan artı butonuna tıklamam gerekmektedir. Artı butonuna tıkladığımız zaman öncelikle ekranda Loyalty Begin Date ve Loyalty End Date parametrelerini görmekteyiz.
Loyalty Begin Date parametresi loyalty puanımızın başlangıç tarih aralığı olacaktır. Hangi tarih aralığından itibaren misafirlerimize loyalty puan ve para puan kazandırmak istiyor isek tarih başlangıcı seçmemiz gerekecektir. Örneğin sadakat sistemimizin, yani loyalty puan kazanma ve para puan kazanma sistemimizin 1 Ocak 2024 tarihinden itibaren başlamasını istiyor isem başlangıç tarihimi bu şekilde belirliyorum. Ve loyalty puan kazandırma işlemlerimizin 2029 tarihine kadar devam etmesini istiyor isem bitiş tarihini 2029 olarak güncelliyorum. Room Type seçeneğinden tesisimde bulunan hangi oda tiplerinin puan kazanmak istediğini işaretliyorum. Market kod kısmında yine tesisimizde bulunan hangi market kodlara puan kazandırmak istediğimizi işaretlememiz gerekmektedir. Accommodation Type kısmında hangi konaklama tiplerine ait misafirlerimize puan kazandırmak istediğimizi işaretlememiz gerekmektedir. Min Stay parametresinde konaklama başlangıç gecelemesini yazmam gerekmektedir. Örneğin rezervasyon konaklama başlangıç gecelemesi bir gece ve bir geceden itibaren olan tüm misafirlerimize puan kazandırmak istiyor isek Min Stay kısmına 1 yazıyoruz. Min Arrival kısmı tesisimize geliş sayısıdır. Minimum hangi geliş sayısından itibaren gerçekleşen misafirlerimize puan kazandırmak istiyorsak geliş sayısını yazmamız gerekmektedir. Bir geliş ve bir gelişten itibaren misafirlerimize puan kazandırmak istiyor isek Min Arrival kısmına 1 yazıyorum. Active Year puanlarımızın korunacağı yıl aralığı anlamına gelmektedir. Puan kazanan misafirlerimin kaç yıl boyunca puanlarının korunmasını istiyorsam aktif yıl belirlemem gerekmektedir. Örneğin tesisimde puan kazanan misafirlerin 10 yıl boyunca puanlarının korunmasını istiyorsam Active Year'a 10 yazıyorum. Money Score Active Year ise misafirlerimizin kazanmış olacağı para puanlarının korunmasını istediğim aktif yıldır. Para puanlarının 5 yıl boyunca korunmasını istiyor isem Money Score Active Year kısmına 5 yazıyorum. Revenue Begin parametresi gelir başlangıcıdır. Gelir başlangıcı kısmına hangi gelir başlangıcından itibaren konaklaması gerçekleşen profillerin puan kazanmasını istiyor isem gelir başlangıcını yazıyorum. Ben 0 ve 0'ın üstü tüm gelirlerin puan kazanmasını istiyor isem Revenue Begin'i sıfırdan başlatıyorum. Yine Revenue End hangi gelire kadar gerçekleşen konaklamaların puan kazanmasını istiyor isem sonsuz bir gelir gerçekleştirirsem 9999 şeklinde uzayan bir sayı yazabiliriz Revenue End kısmına. Revenue Multiplier kısmı gelir çarpanıdır. Misafirlerimizi gelir bazında puan kazandırmak istiyor isek gerçekleşen rezervasyon gelirlerinin Checkout veya check-in işleminde hangi çarpan ile çarpılarak puana dönüşmesini belirliyorum. Eğer Revenue Multiplier kısmına, yani çarpan kısmına bir değerini verir isek rezervasyon giriş veya çıkış işlemlerinde rezervasyon gelirleri 1 ile çarpılarak sadakat puanına dönüşecektir. 2 verirsek 2 ile çarpılarak puana dönüşecektir. Gelirlerinizin yarısı puana dönüşsün istiyor iseniz yüzdelik bir sayı vererek, örneğin 0.50 vererek gelirlerinizin yarısının sadakat puanına dönüşmesini sağlayabilirsiniz. Gelir çarpanı bu anlama gelmektedir. Money Point ise kazanılan sadakat puanının kaç ile çarpılarak para puanına dönüştüğünü belirleyeceğimiz parametredir. Örneğin misafirlerimizin 100 euro geliri mevcut. 100 euro geliri 1 ile çarparak 100 sadakat puanı elde edeceğiz. 100 sadakat puanının ne kadarı para puanına dönüşsün istiyor isek Money Point kısmına ilgili çarpanı kaydetmemiz gerekmektedir. Kazanılan 100 sadakat puanının 100'ünün de para puanına dönüşmesini istiyor isek Money Point çarpanına da bir değerini veriyoruz ve sistem 100 sadakat puanını 1 ile çarparak misafirin para puanını oluşturmaktadır. Point Type kısmında Ratio seçeneği para puanın ratio değerinde puana dönüşeceği anlamına gelmektedir. Value seçeneği ise value değerinde para puana dönüşeceği anlamına gelmektedir. Para puan değerlerimizi de belirledikten sonra Add parametresine tıklayarak sadakat hesaplama tanımlarımızı kaydetmiş oluyoruz. Sadakat hesaplama tanımlarımızı kaydettikten sonra ekranda kaydetmiş olduğumuz sadakat hesaplama tanımlarını görüyoruz ve sadakat hesaplama tanımları üzerinde sağ klik işlemleri ile update yaparak değişiklik işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Calculate işlemi ile vermiş olduğumuz tarih aralığı ve değerlere ait loyalty puanları toplu bir şekilde database'imizde hesaplatma işlemini gerçekleştirebiliriz. Logs işlemi ile gerçekleştirmiş olduğumuz loyalty hesaplama tanımlarının log tanımlarını kontrol edebiliriz. Delete işlemi ile yetki dahilinde loyalty hesaplama tanımlarımızı silebiliriz. Loyalty hesaplama tanımlarımızda sağ klik Calculate işlemi ile loyalty hesaplamalarımızı gerçekleştirdikten sonra rezervasyonlarımızın checkout veya check-in işlemlerinde otomatik olarak puan kazanma işlemleri devam edecektir. Bir örnek göstermem gerekirse PMS modülü altında bulunan Front Desk Daily House menüsü üzerinden checkout yapacağım bir misafir otomatik olarak hesaplama tanımlarını kontrol ederek ilgili hesaplama tanımlarına ait rezervasyon kaydı bilgileri var ise puan kazanma işlemleri gerçekleşecektir. Şu an Departure menüsünde bulunan bir rezervasyonu checkout edeceğim.
Rezervasyonun üzerine sağ klik checkout işlemi gerçekleştirdiğim zaman rezervasyonum checkout işlemi tamamlandı ve rezervasyonum ilgili loyalty hesaplama tanımlarına ait bilgilere sahip olduğu için Money Score alanında 9129 puan kazandı. Loyalty Score tanımlarında ise yine 9129 puan kazanımını gerçekleştirdi.